Herkese selam, ben Yiğit. Bugün arkadaşlar F C yirmi dörtte Samsunspor kariyerimizin ikinci bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Ee, birinci bölümü izlemeyenler kanalda gidip izleyebilir. Ee, dün video çekememiştim. Bugün ikinci bölüm çekeceğim. O zaman videomuza geçmeden önce arkadaşlar kanala abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açın ki videomdan ilk size haberdar olun arkadaşlar. O zaman şimdi e, birinci bölümde transferler yapmıştık. Kurzawa'yı almıştık. Fofana, Ömer, e, Ömer Faruk Beyaz, Bastien. İşte işte arkadaşlar başka transferimiz yoktu. Satış yap, satışlar da yapmıştık. E, önceki bölümde bu arada üç milyon paramız var. Bir transfer yapacağım. Önceki bölüm söylemiştim. Fenerbahçe ile ligin ilk maçında sıfır sıfır berabere kaldık. Bugün de Galatasaray, e, Trabzonspor, Pendik ve İstanbul maçlarını oynayacağım. E, bu bölüm dört maç oynayacağım. Önceki bölüm bir tane oynamıştık. Bu bölüm dört tane maç yapacağım arkadaşlar. İlk ma iki tane derbi maçı olacak bu bölümde de. Şimdi gelelim yapacağımız transfere. E, Can Uzun'u kiralama fikrim vardı. Kiralık teklif götüremiyoruz. E, Doğucan'ı da para gel-, para bulur bilirsek onu alacağım. Şimdi Sinan Bolat'ı kaleye getireceğiz arkadaşlar. Westerlo'da oynuyor. Sinan Bolat. Şu oyunun sesini de kız. Şimdi para e, Suzumski'yi kullanabilirim. dört yüz bin kaç verelim arkadaşlar. Ben de üç yüz yetmiş beş bin üç yüz yetmiş beş bin teklif edelim. altı yüz on bin dediler. Ee, beş yüz bin satıştan payı kaldırıp teklif yaptık ve kabul ettiler. Ee, bence ucuza anlaşıyoruz. beş yüz bine anlaşacağız yani. Bence çok iyi. Suzumski zaten gitsin. Gerek yok ona. Ne diyoruz? Önemli dedi. Okan'ı da tabii ki oynatacağım arkadaşlar. Okan çünkü iyi oynuyor. Ama Sinan Bolat'ı da tabii ki arada sırada maçlarda deneyeceğiz. altı bin maaş, altı iki yüz dediler ve Sinan Bolat'la anlaştık. Bu bölümdeki ilk transferimiz geliyor. Sinan Bolat Westerlo'dan beş yüz bin euroya getirdik. Suzumski artı. Bence iyi bir transfer oldu. Doğucan Haspolat'a param var ama şu an almayacağım. Beklesin biraz. Sinan Bolat neredesin? Sinan Bolat'ı da tamamdır.
Evet, Okan, ay Okan Koçuk demişim. Sinan Bolat yedeklere geldi. Tamamdır. Başka yapacağımız bir şey yok şu an. O zaman artık Galatasaray maçına doğru gidelim arkadaşlar. Ee, rakibin ilk on birinde olası on biri transfer yapmış mı yapmamış. Osimhen çok tehlikeli. Muslera, Kaan Ayhan, Nelson, Jelert, Jakobs, Berkan, De- Kerem, Mertens, Barış, Osimhen ve Yunus. Çok iyiler ilk on birleri ama savaşacağız. Gegenpress oynuyor onlar da. İlk maçını kazanmışlar. Evet tamam. Ee, bu arada bizde bir değişiklik olacak. Satka önceki maç kırmızı kart görmüştü. O yüzden onun yerine Yunus Emre Çift oynayacak ve stoper yedeği olarak da Soner Aydoğdu'yu koyalım. Soner oynayamıyor. Stoper olarak da direkt o gözüküyor ama yapacak bir şey yok artık, Soner'i koydum. Ba- Kimler stoper oynayabilir? Bastian stoper oynar mı? Oynayamaz. Bola oynar mı? Bola oynar. Tamam, Bola dursun o zaman. Okey. Ee, bunları da yaptık. Formalar bu şekilde. O zaman maça gidelim bakalım. Galatasaray maçı. Rakip zor. Fenerbahçe ile berabere kalmıştık. Şimdi ise Galatasaray'a galibiyet istiyoruz. Umarım kazanırız. Oyuncular çıkıyor sahaya. Muja'yı görüyoruz. Tipinden tanırız. Tayit. Okan Koçuk'u gördük. yüzüncü yıl yazıyor. Bak arkada da yüzüncü yıl detayı var formalarda. Evet, oyuncular çıktı. Haydi bakalım. Samsun taraftarları heyecanlı bir şekilde bekliyor. Muja'yı görüyoruz. Bizim evimizde bir maç. Evet, kendi evimizde Galatasaray'a karşı Gal- maça Galatasaray başladı. Mertens, Berkan Kutlu. Tekrar Mertens oynadı. Mertens ortadan kolayca sıyrıldı. Dries Mertens. Mertens, geçirmeyin onu. Geçirmeyin, aferin. Emre Kılınç içeri doğru girdi. Muslera. Osimhen'e doğru bir pas. Osimhen, Okan Koçuk. Aferin Okan. İndirme Ntcham'dan, top onlarda. Aldı şimdi. Aldı Ntcham. Ntcham bıraktı. Bürü. Ercan Kara hızlandı. Ercan Kara top dışarı gitti. Kaleye baktı. Bıraktı. Bir daha bıraktı. Bir daha bıraktı. Ercan Kara bırakamadı ama. İyi geliyorduk az kalsın. Araya girdi ve ilk yarı sonucu sıfır sıfır.
Galatasaray'a karşı iyi oynuyoruz. Böyle takımlara karşı iyi oynamak bizim için iyi bir şey. Beyler boşa geçeceğiniz mi artık? Emre Kılınç. Emre Kılınç da kaybetti. Geliyorlar yine. Solda Jakobs. Jakobs hızlandı. Orta şansı Nanu. Uzaklaştırma Emre Kılınç. Emre. Emre koşar mısın? Emre koşar mısın? Emre pası geçmedi be. Osimhen koşuyor. Osimhen bıraktı. Barış Alper. Barış. Barış Alper içeri girdi. Pası Van Drongelen. Uzaklaştırmak istedik. Top onlarda. Şut olmadı. Uzaklaştırın. Ercan uzaklaştıramadı. Maç bitti artık. Gol şansı zaten bulamayız. Emre Kılınç'ın müdahalesi. Hakem korneri verdi. Kerem Demirbay kısa başladı Mertens'le. Mertens müdahalemiz geldi ve maç bitiyor. Galatasaray'a karşı iyi oynadık. Mücadelemizi ettik. Ama bir sıfır Barış Alper'in golüyle kaybediyoruz. Kötü oldu ama direndik. Takımı tebrik ediyoruz. Galatasaray da iyi oynadı. İki takım da iyi oynadı ve kazanan da Galatasaray oldu. Ama sıkıntı yok. Dimata performans odaklı verdik. Bir dahaki maç Trabzon. ikide sıfır çeken bir Trabzon'la oynayacağız. Soner Aydoğdu'ya teklif reddettik. Trabzon ikide sıfır mı çekmiş? Gerçekten ikide sıfır çekmiş. Biz de tabii ki galibiyet alamadık ama iki, bir tane puan aldık en azından. Şimdi Trabzon'a karşı. Haydi bakalım. Simon Banza'yı görüyoruz tehlikeli isimlerinden. Nwakaeme falan da ya bu şekilde Trabzon'un ilk onlar kanattan oyun kuruyorlarmış. Basın toplantısına gidelim.
Hello, good to see you all here. We're going to take questions one at a time.
Umarım bu maçı da kazanırız.
You'll all get a turn.
Sinan Bolat. Hazırız dedik. Bu maçı kazanmak için sahaya çıkacağız. Trabzon'u yenmek istiyoruz. Yiğit Hoca bu maçı kazanmak istiyoruz dedi. Sahada yine mücadele edip yine savaşacağız ve maçı kazanmak için elimizden geleni yapacağız, yapacağını söyledi. Şimdi sol bekte Bolo oynayacak. Stoper Yunus Emre Çift'e hakkını yememek lazım. Adam iyi oynadı. O yüzden bugün de onu oynatıyorum.
Forvet'e Marius alıyorum arkadaşlar. Ofansife de Ömer Faruk Beyaz oynasın maçta. Oyn- kötü oynayanları çıkardım. E, formalar bu şekilde. Maça gidelim bakalım. Bölümümüzün ikinci maçı Trabzonspor'a karşı bir galibiyet istiyoruz. Önceki maçta bir golle kaybettik. Fener'le berabere kaldık. Şimdi bir diğer derbi takımı Trabzonspor'a karşı deplasmanda maça biz başladık. Tait bıraktı Van Drongelen. Bola Van Drongelen bıraktı. Muja. Muja hızlıdır. Muja. Muja. Muja geçti. Muja bir daha geçti. Dışarı çıkardı. Bir şut ve gol. Gol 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 gol. Mükemmel bir gol. Ait Bennacer attı. Çok iyi gol Ait Bennacer'den. Muja'da golün payı büyük. Çünkü çok iyi çalımlar atıp pasını verdi. Çok da iyi şut. Trabzon'a karşı bir sıfır öne geçtik. Ait Bennacer, şu gole bakar mısınız? Önü bomboştu. Şutu çekti. Çok iyi vurmuş. Ait Bennacer attı golünü. Yosef e, Ait Bennacer. Dakika beşte bir sıfır öne geçtik. Süper Lig'deki ilk golümüzü Ait Bennacer kaydediyor. Şimdi geçti Edin Visca. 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 Edin Visca. Çizgiye indi son anda. Bola. Aferin Bola. Emre Kılınç. Ay, Bardi kullanacak. Bardi kısa başladı. Orsic. Bardi atar mı? Geri döndü. Hata yaparsalar çok iyi olur dedik. Dediğim anda topu kaptık. Oyna şimdi ya da Muja, bu kadar. Bittin sen Trabzon. Samsunspor geliyor. Muja'nın golü. Bir gol bir asist oynuyor şu an Muja. İlk golde asist yapan kişiydi. Şimdi de golü atan kişi. Burada Marius'un asistinde çok iyi bitirdi. Muja bu kadar. Dakika on yedi. İyi oynuyoruz ve gollerimizi de atıyoruz. Uğurcan biraz kötü oynuyor gibi. Kolay geldi bize. Gördük. Muja da önüne oynadı. Marius, kaleci Marius ve gol. Marius Modmalji. İşte bu kadar. Marius Modmalji attı. üç sıfır ya. Bu kadar basitsin Trabzon.
İlk şutunda kaleci kurtardı. Dönen topta defans anlaşamadı. Önünde kaldı. Kayarak vurdu ve gol. Marius Motmarji. İşte bu kadar. Dakika yirmi yedide üç sıfır öne geçiyoruz. İlk yarıda kolay bir şey yaptık. Tayiç şimdi araya girdi. Trabzon dağıldı arkadaşlar. Farka gider miyiz? Trabzon dağıldı. Moralleri düşürdük takımın. Şimdi kalecisine döndü. Edin Visca vurdu. Penaltı. Eline çarpan topta penaltı kazandı. Trabzonspor ilk yarının son saniyesinde Van Drongelen'in eline çarptı. Topun başında Orsic var. Bu sağ atacak gibi. Sol attı. Orsic'in golü Trabzon farkı ikiye indirdi. üç bir. Ve ilk yarının sonuna geliyoruz. İlk yarı Trabzonspor bir, Samsunspor üç. İlk galibiyetimizi istiyoruz. Haydi bakalım ikinci yarıya Trabzon başladı şimdi. Bir pas Van Drongelen. Emre, Emre oynadı. Nanu. Nonu çok iyisin Nanu. Nanu hızlanır mısın? Hızlanırsın. Çok açtı ayağından. Ortasını yapmayı başardı. Muja geliyordu oradan. Tayyip indirdi. Taç onların. E. Nwakaeme. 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 Nwakaeme çok hızlı. Nwakaeme son anda müdahale. Nanu oynadı. Emre Kılınç. Emre. Emre geçti. Emre oynadı şimdi. Ömer Faruk Beyaz. Ömer Faruk Beyaz geçmedi. Lan ne yapıyorsun? Kale bomboş. Vurun. Lan değişiklik yapamayacağız. Allah. Geçti şimdi. Simon Banza top direkten döndü. Ya hoca neydi ya? Ya bir git Allah aşkına ya. Hocam yani şike var hoca. Bastien'i buraya aldım.
Sol beke de Fofana'yı çektik. Muja sol bekte oynasın. Biraz değişiklikler yaptık. Eline çarpan toptan Anu'nun izliyoruz. Yok yani topu göremedim ki. Geldi Bardi. Bardi yapma be. Okan tutamadı. Muja yerine Kurzawa'yı aldık. Şimdi başladık maça. Lan bak üç iki oldu zaten. Hata yapmayalım artık. Aradan şimdi Visca. Kurzawa yeni girmişti. Uzaklaştırdık. Marius. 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 Marius bıraktı Nanu'yu. Nanu'dan da Ençam'a. Ençam. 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 Ençam kalecisine döndü. Ve maç bitiyor. üç iki zor bir galibiyet olsa da üç sıfır öne geçmiştik. Sonra üç iki iki tane penaltı golü buldular. Ama e, Şenol Güneş galiba. Evet, Şenol Güneş'le Yiğit Hoca selamlaştılar. üç iki kazanıyoruz. Bizim için iyi oldu bu. İlk galibiyetimizi Trabzon'a karşı aldık. dört puana yükseldik. Evet, Pendik Spor maçı. Van Dron gelen dengeli alalım. Evet, Pendik maçı. Rakibin ilk on biri bu şekilde kontra taktiğiyle oynuyorlar. Biz de yorgunluklardan dolayı değişiklik yapacağız. E, stoper Yunus Emre Çift yine. Başka Ait Benaser yerine burada Bastian'ı oynatacağım. Yedeklere de Soner Aydoğdu. Burada bu yorgun yerine Holse'yi alalım. Sağda Muja'yı oynatacağım. Solda Fofana. Sağda Muja, solda Fofana. Santrafor'da da Mod Marji. Evet, ilk on birimiz bu şekilde. E bir dakika, bu maçta da artık Sinan Bolat oynayabilir arkadaşlar. İlk maçını çıkaralım Sinan'ı. O zaman deplasman yine e, maça, Pendik maçına geçelim haydi bakalım. Pendik'i de yenmek istiyoruz tabii ki. Pendik.
Bu arada arkadaşlar kanalımız otuz dört abone oldu ve videolarımız izleniyor. Ee, bu önce, birinci bölümü Samsunspor kariyerimizin yüz elli yedi izlendi. Yani çok iyi izlenme oldu. Ee, çok teşekkür ederim. Umarım abonemiz elli olur. Çünkü hedefimiz elli abone ve şu an otuz dört aboneyiz. Abone olmayı unutmayınız. Ve deplasmanda maça biz başladık. Tait oynadı. Kurzawa. Kurzawa baktı arkadaşlarına. Oynadı. Fofana. Fofana gider mi? Fofana gidemedi. Fofana hızlı bir oyuncu. Ama hızını kullanamadı burada. Şimdi Özgenç. Özgenç bıraktı. Akta. Ondan da Kaya'ya. Kaya bıraktı. Bir şut ve gol. Sinan Bolat. Nasıl yedin onu be? Erencan yardımcı attı. bir sıfır önde Pendik. Gol yedik. Kötü oldu. Ama biz dönmesini biliriz belki de. Kurzawa şimdi. Kurzawa oynadı. Fofana geçti. Fofana. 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 Sülüngöz. Oynadı şimdi Halil Akbunar. Halil. Halil. Halil geri döndü. Sülüngöz. Geçti. Özgenç. Özgenç. Oynadı Erencan yardımcıya. Erencan. Van Drongelen peşinde. Van Drongelen'in müdahalesi. Korner. Mitchell kullanacak korneri. Mitchell'in ortası geldi. Uzaklaştırdık. Müdahale geldi. Akça'da kaldı top. Halil Halil bıraktı. Erencan yardımcı vurdu Sinan Bolat. Uzaklaştırma. Muja indirdi. Marius. Marius gidemedi. Yine kaptırdık. Bu takım Trabzon'a karşı nasıl oynuyor? Pendik'e karşı nasıl oynuyor? Ben anlamadım bu işi. Orta geldi Sinan Bolat. Kullanacak şimdi Halil Akpınar korneri. Halil Akpınar korneleyecek şimdi. Halil Akpınar. Tutun Halil'i. Halil. Bekledi Halil. Halil Akpınar. Şut Sinan Bolat.
İndirme geldi yine hata bak, yeter takım. Yeter, sinirleniyorum artık. Yeter yani, bu kadar hata yapacaksanız gidin lan. Şimdi Ençam araya girdi bu arada. Ençam. Ençam. Ençam bıraktı Muja. Muja da bıraktı Nanu. Nanu. Ondan Marius'a. Marius bıraktı. Şut. Çıkardı. Çıkardı. Nasıl çıkardı onu? Gole çok yaklaşıyoruz. Çıkardılar. Defansın müdahalesinde al. Oynama şimdi Kurzawa. Kurzawa bıraktı. Marius. Marius kaleci. Kaleci kurtardı kaleci. Gole yaklaşıyoruz ve ilk yarı Pendikspor bir, Samsunspor sıfır. İlk yarıda gollere yaklaştık. Yediğimiz bir golde şu an yeniliyoruz ama iki gol atmamız gerekiyor daha. beşinci dakikada yedik golü. Araya girdik. Ençam. Ençam bıraktı. Kurzawa. Kurzawa'dan da Ençam. Bıraktı. Ya al onu ya. Bastien şimdi bu arada. Bastien baktı arkadaşlarına. Oynadı Tayyit'e. Tayyit. Şimdi Tayyit tekrardan Bastien. Oynadı aradan. Muja vurdu kaleci. Yeter be kaleci. Tayyit kullanacak korneri. Orta geldi. Kafa. Dönen top. Yine kaleci. Yeter be. Tayyit kullanacak korneri. Orta geldi. Kaleci. Yeter be kaleci. Seni döveceğim bak kaleci. Dikme şimdi. İndirme Marius. Marius müdahale geldi. Beyler gelin. Oynadık Bastien. Bastien'den de Nanu. Nanu. Nanu baktı. Nanu. Bomboş kimse yok. Bastien'i gördü. Bastien çekti. Oynadı. Marius Tayyit'e kaleye baktı. Tayyit. Aradan geçmedi Tayyit. Yeter Tayyit. Mitchell bıraktı. Kaya. Kaya'dan da Mehmet Yam'a. Mehmet Yam. Mehmet Yam. Mehmet Yam. Mehmet Yam bıraktı. Geçti. Şut Sinan Bolat. Şut yine Sinan Bolat. Aferin Sinan.
Olse'yi aldık bu arada. Fofana yerine şimdi aldı. Sinan Bolat çıktı. Sinan. Sinan. Baktı arkadaşlarına. Oynadı. Kale boş, yapma Sinan ya. Pas atacaksan da doğru düzgün pas at. Aldı Muja. Muja'nın pası. Bastien. Ençam geçti. Ençam oynadı. Marius. Marius'un pası geçmedi ya. Yeter. Verdiler pasını. Ortaya oynadı. Tayyip bir alamadım be. Aldı şimdi ayı gibi adam, o kim anasını. Halil Akpınar. Halil. Halil. Orta geldi. Şut. Uzaklaştırma. Ençam. Ya yeter. Bu kadar hata olmaz be. Ya Pendik bile bizden iyi oynuyor ya. Şaka gibi ya. Vallahi yeter. Yeter. Lan yeter takım ya. Yeter bak. Muja çıkıyor yerine Emre Kılınç oyunda. Hızlı tempo. Van Duron gelen iki gol atmamız gerekiyor. iki gol. Ençam oynadı. Olsa indirdi. Nereye indiriyorsun? Lan senin bak var ya. Öldürürüm seni bak. Ya zaman gitti zaten. Siz bekleyene kadar. Oha. Adam ayak kaldırıyor bir metre. Hakem ne diyor? Yak bu şey. Olsa seni döveceğim bak he. Oynamayı bilmiyorsan niye sokturttun lan beni? Yeter be. Yeter be. Bitirdin lan beni. Gerizekalı adam. Yürü şimdi Olse. Olse. Olse yürü. Olse. Olse. Artık bir şansımız var. Olse. Olse. Bitirdin lan beni. Bitirdin. Bitirdi maçı. Bitirdi maçı. Holse de beni bitirdi. Holse yürü. Kovuyorum seni takımdan. Çabuk gidiyorsun. Çabuk gidiyorsun. Pendik'e yenildik şaka gibi ya.
Yeter. Bu takımdan hiçbir şey olmaz diyorum ben ya. Yeter be takım. Olsa yürü lan. Bir daha seni oynatırsam yürü oğlum. Transfer listesinde değilmişsin lan sen. Değilmişsin. Değil misin? Yürü git lan. Köpek. Allah'ın malı. Seni öldüreceğim bak. Ya şu adama niye teklif gelmiyor ya? Gitmesini istiyorum ben. Evet, bölümümüzün son maçı. Oynasak mı bilmiyorum. Bence bu kadar yeter arkadaşlar. üç maç oynadım. Videonun dakikasına bakayım, ona göre oynayacağım. üç maç yaptık. Videonun bir dakikasına bakacağım da anasını satayım girmiyor ki. Ya oyun bozul. Ee, e, bence arkadaşlar kap-, e, bence bitirelim. Bu maçı da oynamayalım. Bu bölümü, ay bu maçı da artık bir dahaki bölümde oynarız. E, o zaman arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. İkinci bölümde de üç maç yaptık. bir, iki mağlubiyet, bir galibiyet aldık. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha fazla böyle videolar için kanala abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayınız arkadaşlar. Ve bildirimleri açın ki videomdan ilk size haberdar olun arkadaşlar. Görüşürüz diyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bayın.